Başlamadan önce istiyorum sizinle hep birlikte bir şey yapalım ve siz bana yardımcı olasınız. Bir örnekle başlamayı istiyorum. Ama bunun için gerekecek sizler de benimle birlikte yapasınız. Olabilirse elinizi şöyle kendinize, bu tarafını kendinize karşı çevirin. Ve şimdi elinizi çenenize koyun. Şimdi gene söylüyorum. Çenenize koymadınız. Ben dedim çenenize koyun. Birçoğunuz alnınıza koydu. Gene söylüyorum. Elinizi kendinize karşı çevirin ve çenenize koyun. Bu sefer hepsiniz çenenize koydunuz. İlkte yaptığınızda bunu bilmezdiniz ve gördüğünüz için hata yaptınız. Ama ikincide size dediğimde tekrar çenenize koyun ve göstermeme rağmen bu hata artık değildi. Bu bir seçimdi. Siz seçtiniz hata yapmayı. Değil mi? Bugün konuşacağımız konunun adı olacak seçim. Hayatımızdaki seçimler. Biz yaşadığımız bu dünyada birçok seçimler yapıyoruz. Ailemizde seçim yapıyoruz, iş yerimizde seçim yapıyoruz, dışarıda seçim yapıyoruz, Tanrı yolunda seçim yapıyoruz. Her yerde seçim yapıyoruz. Ailemizde evliyiz, eşlerimiz var. Öyle zamanlar geliyor, kavga çıkıyor, tartışma çıkıyor, herhangi bir şey ve senin seçmen gerekiyor. Devam edeceksin mi? İş yerindesin, kolegalanla herhangi bir şey olur ve seçmen gerekiyor. Devam edeceksin mi? Çünkü bazen toprağına kadar geliyor. Şimdi bunları konuşamayız sadece kötü şeyler için. Tabii ki mesela iş yerindesin ve seni yükseltmeye istiyorlar. Diyorlar Deniz sen Vorarbeit olacaksın. Ve senin seçmen gerekiyor. Seçmen gerekiyor. Seçim sana kalıyor. Onlar sana bunu sunuyorlar ama seçim sana kalıyor. Sen kabul edeceksin mi veya kabul etmeyeceksin mi? Ailemizde aynı şekilde. Dediğim gibi bazen bizler seçimler yapıyoruz ve her birimiz deneyiyoruz. En azından bu seçimler iyi oldu. Öyle insanlar var bu dünyada yaşıyor hani seçimler yapıyorlar ama çok iyi seçimler yapamıyorlar. Değil mi? Başlamayı istiyorum başlangıçla. Tanrı'nın sözünde başlangıçla Adem ve Havva'yla. Tanrı onlara dedi, bütün her şeye sahipsiniz. Bütün her şey sizin.
Sadece bu meyveden yemeyin. Seçim kimindir? Seçim onlarındır. Onların seçmesi gerekirdi yiyecekler mi bu meyveden, yemeyecekler mi bu meyveden? Ama onları yemesi için iten bir şey var. Onları bu kararı alması için iten bir şey var. Biri vardı. Ve o kötü olan. İyi yapmak için, her zaman iyi yapmak için seni iten ya da gösteren biri var. Ve kötüyü yapmak için de seni iten birisi var. Baktıysanız animasyonlu filmlere, mesela Tom Jerry'de çok olur bu. Mesela kedi istiyor iyi bir şey yapsın. Sonra geliyor bir angel. Ve konuşuyor kulağına, sen iyi yap, kötü yapma, şöyle yap. Ve sonra geliyor şeytan bu kulağa. Ve diyor hayır sen kötü yap. Onu böyle yap, şöyle yap. Ve bu sanki benzer bizim hayatımızda kardeşim. Sürekli bizi ya iyiye iten bir şey var ya da kötüyü yapmak için iten bir şey var. Tanrı insanlar iyi yapsın diye mesela Musa'ya yasayı verdi. Tanrı yasayı verdiğinde istedi bu yasayla insanları itsin, onlar iyilik yapsın. Mesela siz 10 tane buyruğu biliyorsunuz. Öldürme, Tanrı'nı sev, bütün varlığınla, çalma, çarpma ve bu bütün yasaya baktığınızda sanki değil de öyle ki insanları kötülükten korur. Buna rağmen biz insanlar bunu başaramıyoruz. Buna rağmen biz insanlar yasayı yerine getiremiyoruz. Yok öyle bir insan komple yasayı yerine getirir. Yasanı yerine ya da zakonları şöyle yapacağım, böyle yapacağım, burada böyle yapacağım, şöyle yapacağım dediğinde o yasayı yerine getirmek senin imkansız. Getiremiyorsun. Yaşadığımız devletler bizlere yasalar koyuyorlar ve biz onları çiğnememeye çalışıyoruz. Ama onları çiğnediğimizde ne olur? Bir ceza geliyor, değil mi? Mesela arabayı sürüyorsun yüzlük yolda 120 ile benim gibi ve yasayı çiğnediğin için sana bir ceza geliyor ve sen onu ödemek zorundasın. Okumak istiyorum Yuhanna 1. bölüm 17. ayeti. Kutsal yasa Musa aracılığıyla verildi ama lütuf ve gerçek İsa Mesih aracılığıyla verildi. Şimdi burada söylediğim iki tane şeyi karşılaştırmamızı istiyorum. Ben biraz önce dedim ki yasayı yerine getirmek imkansız.
Burada bakın ne söylüyor. Lütuf ve gerçek İsa Mesih aracılığıyla geldi. Biz insanlar alışıkız görünen şeylerde seçim yapalım. Eşimizi seçelim, evimizi seçelim, arabamızı seçelim ve bizler bunlarda çok değişikiz. Diliz biz. Ben seçersem kendime Volkswagen, Jimmy seçiyor kendine Porsche, Sezer seçiyor kendine Mercedes ya da herhangi bir şey. Ama bu benim seçimim değil. Bu Sezer'in seçimi, bu Jimmy'nin seçimi. Bu benim seçimim. Ama herkes seçtiğinin meyvesi. Herkes seçtiğinin meyvesini. Biz dediğim gibi biraz önce de alışıkız görünen şeyleri seçelim. Yasa da aynı şekilde. Yasa bize görünen şeylerden korumak çalışıyor. Ya da görünen şeyleri yapmamamızı bize onarıyor. Mesih geldiğinde o bize bir şey öğretiyor. O bize bir şey gösteriyor. Bizler tekrar seçim yapalım. Biz seçim yaparken görünenleri değil de görünmeyenleri düşünelim. Biz bu dünyada yaşarken çok normal bir şey. Sadece görünenlere odaklanalım. Benim hayatıma Tanrı gelmeden önce ben aynı şekildeydim. Ve bazen ta bile görünenleri seçebiliyorum. Çünkü bu benim benliğimde ekili, bu benim insanlığımda ekili. Biz alışıkız gördüğümüz bir şeyi, telefon mu telefonu tutalım. Gördüğümüz şeye inanma istiyor. Tanrı'nın sözü bize söylüyor ki biz hayatımızda öyle seçimler yapalım ki kalıcı olsun. Şimdi bizim Tanrı hayatımıza geldiğinde bizimle ne olur? Mesela geçen haftalar yeni iman eden bir kardeş vardı ve o çok güzel bir örnek oldu. Bundan önce o hiç inanmazdı görünmeyen dünyaya. Ya da inanmadı mı, inanmazdı mı ben bilmiyorum, aldatmış olacağım. Ama ona böyle söylediğinde ona şaka gelerdi, dalga gelerdi. Ben de aynı şekilde. Ben de aynı şekilde. Bundan önce birisi bana konuştuğunda görünmeyenler için, benim için bu bir, nasıl desem, benim için bu bir imkansız bir şeydi. Ben farkında bile değildim hani benim ruhum var. Ben farkındaydım sadece hani benim bedenim var ve benim isteklerim var. Ne istersem onu yapabilirim. Ama Tanrı bize söylüyor, biz kalıcı olan şeyleri seçelim. Ve bunları yapmak için bize bir örnek gerekiyor. Bunları yapmak için bize gerekecek biri bize bunları göstersin. Ve en iyi primer kutsal kitapta Tanrı'nın sözünde Mesih. Rabbimiz Mesih. Bir kişiye çok kolay söyleyebilirsin, Nargis al bunu yap. Ve onu yapacak mı yapmayacak mı gene onu seçecek. Ama bir kişiye kendi yaşadıklarınla gösterirsen, kendini örnek verirsen o onu daha kolay yapar.
Aynısını da Mesih yaptı. O dünyaya geldi bir kral gibi. Zaten onu Yahudiler kral olarak bekleyen. Ama o seçimini yaptı. Burada kral olmasın. Görünmeyen dünyada ya da babanın yanında onun sağ oturdu. O dünyaya geldi ve hatırlayarsanız çölde onu kötü olan deneyerken ona dedi ki bana tap, sana bunu vereceğim, sana şunu vereceğim, sana para vereceğim, bunu vereceğim, bütün dünyayı vereceğim. Ve orada tekrar bir seçim yaptı. O onu seçmedi. O bize gösterdi biz nasıl seçelim kalıcı olanı. Biz nasıl seçim yapalım, biz nasıl görünmeyenlere yatırım yapalım. Çünkü bizler hayatta seçim yaparken bunları bazen yapabiliyoruz. Ya çok fazla heyecandan, çok fazla duygusallıktan ya da biri bize böyle söylediği için. Ama bunu söyleyebilirim. Herkes kendi seçimlerinin sonucunu verecek. Bu dünya kalıcı değil, bu dünya geçici. Bunu bir tek bize Rab gösterdi şu şekilde. O bazen bir şeyler konuşardı öğrencilerine, bir şeyler söyleyerdi örneklerle ama onu anlayamazdı. Onlar onu anlayamazdı çünkü onlar sadece görünene odaklı. O sürekli konuşardı görünmeyenle. O sürekli konuşardı Tanrı'nın egemenliği. O sürekli konuşardı ne yapabilirsin ruhsal şekilde. Biz insanlığa alışığız bedensele, biz insanlığa alışığız görünene ama o sürekli bize göstererdi görünmeyenleri ya da ruhsal olan. O yüzden de bizler ne zaman kabul ediyoruz Mesih'i Rab ve Kurtarıcı olarak, bizler başlıyoruz farkına varma ki bizim bir varlığımız var, hani görünmeyen, o da ruhumuz. Farkına varıyoruz ki biz ruhumuzu geliştirebiliriz. Farkına varıyoruz ki biz ruhumuzu kurtarabiliriz Rab sayesinde. Farkına varıyoruz ki biz ruhta büyüyebiliriz. Farkına varıyoruz ki ruhsal bir dünya var. Ve bu ruhsal dünya gerçek. Sizin için gerçek mi? Var mı ruhsal dünya? Amin. Okuyalım o zaman. O zaman Romalılar 1:17. Tanrı'nın insanı akladığı müjdede açıklanır. Aklanma yalnız imanla olur. Yazılmış olduğu gibi imanla aklanan yaşayacak.
Her bir insanın inancı var. Her bir insanın imanı var. Bazıları deveye inanır, bazıları bir taşa inanır, bazıları başka bir şeye inanır. Herkes seçimini yapar. Ama ben duymadım, görmedim ve bilmem. Bu tür şeylere iman eden kişiler ruhsal bir hayat yaşar. Tanrı'nın sözü bize söylüyor ki görünmeyenleri görmek için bizim iman etmemiz, Mesih'i Rab ve Kurtarıcı kabul etmemiz gerekiyor. Luka 14:27. Çarmıhını yüklenip ardımdan gelmeyen öğrencim olamaz. Burada aynı şekilde Matta 10:38'de okuyalım. İki tane aynı ayet. Biz biliyoruz ki Tanrı'nın sözünde bir ayet iki yerde yazıldıysa bu önemli bir şey. Burada şu şekilde onu söylüyor. Çarmıhını yüklenip ardından gelmeyen bana layık değildir. Seçim yapıyoruz. Mesih'i Rab ve Kurtarıcı olarak kabul ediyoruz. İman ediyoruz ve görünmeyenleri görmeye başlıyoruz. Ondan sonra bir seçim daha yapmamız. Mesih'i izleyeceğiz. O senin seçimin gene. İzlersen Tanrı'nın sözü size söylüyor, kendinden lazım vazgeçin. Çarmıhını yükleyin, canından vazgeçin. Dediğim gibi ne zaman bunu yapıyorsun, başlıyorsun farkına varman senin varlıkların. Başlıyorsun farkına varman ki senin isteklerin var, senin canın var, senin ruhun var ve başlıyorsun farkına varman ne yapman gerek. Değil mi? Bazen davranıyorsun canına göre, duygularına göre ve sanki değil de yüreğinden bir şey sana konuşuyor ki yanlış yapıyor. Ve bu Tanrı'nın ruhu olur. Tanrı'nın sözü bize söylüyor ki Mesih'i Rab ve Kurtarıcı kabul ettiğinde o sana yardımcı. Gerçeğin ruhunu gönderiyor. Kutsal ruhu gönderiyor. Ve bu ruh sende ve senin yüreğinde mühürlenmiş olur. O yüzden sen başlıyorsun görünmeyenleri görmeye. O yüzden sen başlıyorsun Tanrı'yla iletişime girme. O yüzden sen Tanrı'yla bir ilişkin olabilir. Çünkü iman etmezsen, Mesih'i Rab ve Kurtarıcı kabul etmezsen bunları yapamıyorsun. Okuyalım Hüseyin Matta 4, 8, 11. İblis bu kez İsa'yı çok yüksek bir dağa çıkardı. O da ona bütün görkemiyle dünya ülkelerini göstererek yere kapanıp bana taparsan bütün bunları sana vereceğim. İsa ona şöyle karşılık verdi. Çekil git şeytan. Tanrı Rabbe tapacak, yalnız ona kulluk edeceksin diye yazılmıştır.
Bu ayeti okuyoruz ve bu ayetle örnek vermek istiyorum. Bizler bazen seçim yaparken kardeşler, sanki seçimi yapmadan önce bizi arkadan iten bir şey var. Gözükmeyen bir şey var. Ama ne zaman Tanrı'nın ruhu bize, o bizi itmiyor seçimle. Seçim tamamen sana kalır. O seni zorlamıyor sen seçim. O seni itmiyor sen seçim. Sen karar vermen gerekirken küçücük bir sesle sana fısıldıyor. Bazen yanlış kararlar alırsın. Yüreğinde küçücük bir ses tekrar sana söylüyor. Yanlış yap. Gene seçim sana kalır. Sen ona mı odaklanacaksın? Benliğine mi odaklanacaksın? Kimi seçsin? Rabbi örnek veriyor. O bize gösteriyor çok iyi bir şekilde nasıl seçimler yapalım. Neyi seçelim ki sonsuz yaşayalım. Neyi seçelim ki hatalar yapmayalım. Biz istersek doğru seçimler yapalım. İstersek görünmeyen dünyaya yatırımlar yapalım. İstersek görünmeyen dünyanın farkına olalım. Gerekecek hayatımızda seçimler yapalım. Biz seçelim. Biz bazen bir şeyler yaşıyoruz, kötü şeyler yaşıyoruz. Farkındayız ki kötü şeyler yaşıyoruz. Ama diyoruz ben istiyorum iyi olayım. Ben istemem kötü olayım. Biz bunu söylüyoruz ama iyi olmak için bak seçim yapma. Değil mi? Bir sözle sen istersen iyi olasın, ona göre hayatında seçimler yapacaksın. Bu dünyada biz alışıkız dediğim gibi görünen şeylere. Bir örnek vermek istiyorum size. Ve o tekrar yasalarla. Bu dünyada çok zakonlar var değil mi? Ve bu zakonların şeyleri, posledsiyaları böyle bir şey. Mesela birisine uğrulsun ve onun cezası var. Birisini o öldürülsün ve hapis yatılsın. Bunlar dünyanın zakonları, bunlar dünyanın yasaları. Ve bu yasalara uyan kişiler var, uymayan kişiler de var. Uymayan kişiler hapse gider. İnsanlar alışık görsünler bedensel olarak. Bu dünyada bedensel şekilde birisine zarar verir, ceza çeker. Değil mi? Ama hiç kimse bu dünyada birisine ruhsal şekilde zarar verdiğinde sana ceza verme bu dünya. Kimse bunu görmüyor.
Düşünebiliyorsunuz mu? Bir düşünün. Düşünebiliyorsunuz mu? Eğer bunun için ceza olsaydı, sen birisini sözle yaralayarken, sen birisinin ruhunu kederleyerken, birisine bu şekilde zarar vererken düşünebiliyorsunuz mu? Ne kadar bizden gerekecek? Kaç kişi bizden gerekecek ki belki de? Ben kesinlikle yapacağım. Ben kesinlikle yapacağım. Eminim ki sizler de yapacaksınız. <laughs> Ama buraya gelelim. Bu görünmeyen dünyada, dediğim gibi insanlar alışık görünenlere, birine bedensel zarar yaptığında ceza çekecek. Ama Tanrı, Rab Mesih bize gösteriyor, öğretiyor. Biz iman edelim. Ona iman edelim. Onu Rab ve kurtarıcı kabul edelim. Öyle ki görünmeyenleri görelim. Ve bu görünmeyenleri ilk Tanrı görür. Bu görünmeyenleri ilk Tanrı görür. Sen birisini ruhsal şekilde kederlediğinde, yaraladığında bunları Tanrı görür. Ve söylemeye istiyorum ki bu dünya kalıcı değil. Bu dünyada ama yaptığın seçimler kalıcı dünya için bir yatırım olabilir. Ve o görünmeyen dünya sonsuzluk, sonsuz yaşam. Ve bu dünyada yaptığın yatırımlar o sonsuz yaşamda seni izleyebilir. Tanrı'nın sözü bize söylüyor, gösteriyor. Biz nasıl biriktirelim diğer dünyada? İnsanlara yardım ederek, öksüzlere, dul kadınlara, yoksullara yardım ederek biz bu şekilde diğer dünyaya yatırım yapıp zamanı geldiğinde bunlardan ödül olarak faydalanabiliriz. Tanrı'nın sözü bize söylüyor tabii şey. O söylüyor ki yeryüzünde iyilik yapalım. İyi olanı yapalım. Ve iyi olanı yaparsak Tanrı'nın sözü bize söylüyor ki Tanrı'nın egemenliği. İnsanlar sizi konutlarına kabul ediyor. Bu anlama geliyor ki diğer dünyada ya da ruhsal dünya ya da göklerde sizlerin konutları olur.
Ve iyilik yaptıysak insanlar bizleri konutlarına kabul eder. Bu bize gösteriyor ki göklerdeki olan kalıcı dünya bir gerçek. Ve bu gerçeği bizim seçmemiz. Tanrı'nın sözü bize söylüyor ki bizim asıl vatanımız gök. Mesih'i Rab ve Kurtarıcı kabul eden kişilerin asıl vatanı gökte. Burada bir süreç yaşıyor. Bu süreç belki bazıları için 60 sene, bazıları için 80 sene, bazıları için 100 sene olabilir. Ama bu 100 senenin, bu 80 senenin, bu 60 sene nasıl kullanacağız? Nasıl seçimler yapacağız hayatında? Çarmıhını yükleyip Mesih'i mi izleyeceksin? Mesih'e iman edip görünmeyenleri mi izleyeceksin? Bu tam olarak senin seçimin. Ve unutma, iyi olmayı istersen iyi seçimler yapman gerekiyor. Ve iyi seçimler yapmak istersen bunu sadece Tanrı'da bulabilirsin. Çünkü seni sadece o iyiye itecek. Seni sadece o iyi seçimlere itecek. Ve daha bir şey unutma. Senin yerine ben seçemem. İyi olmayı istersen, iyi arzulayarsan Mesih hayatına kabul et. Mesih hayatına davet et. Öyle ki kutsal ruh sende yaşasın. Öyle ki Tanrı'yla bir ilişkin olsun. Ve eğer davet ettiysen çarmıhını yüklenip Mesih'in ardından git. Öyle ki sonsuz yaşayasın. Ve göklerde bir konutun değil, Tanrı'nın egemenliğinde olasın. Onun egemenliğinde olup kral olasın. Biz burada boşuna ilahi söylemiyoruz. Tanrı çocuğuyum ben, korkuya esir değilim. Ben şöyle, ben böyle. Evet, biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Ve ben Rab'be şükrediyorum ki siz buradasınız. Çünkü er biriniz olmak için bugün bir seçim gerekli yapın. Gerekli değilsiniz, ben seçiyorum gelen ya da gelme. Ve bu sizin canınıza aykırı olabilir, isteklerinize aykırı olabilir, duygularınıza aykırı olabilir. Tanrı'nın sözü bize söylüyor, biz birbirimizi sevelim. Biz daha görüştüğümüzde coşmuz birbirimizi sevelim. Çok sevişmiyoruz daha birbirimizi baksan. Ama bu bir karar, bu bir seçim. Ben seçiyorum kardeşle, Adilan'la kardeş olan. Ben seçiyorum Adilan'ı sevem. Ve bunun için bana zaman gerekiyor. Bunun için bana постоянство gerekiyor. Pavlus dediyse bu yarışmayı bitirmemiz gerekir. İmanımızı korumamız gerekir. Ve imanımızı biz korumayacağız kötü seçimler.
İmanımızı korumayacağız kötü seçimlerle. İyi istiyorum olmak, kendimi kötü hissediyorum. O zaman iyi seçim yap. İyi olanı seç. İyi olanı seçmeyi istersen bulamazsan nerede iyi olan? Çok basit. Tanrı'nın sözü. Orada görmeyeceğin hiçbir söz, bulmayacağın hiçbir söz seni kötüye getirir. Oradaki bütün sözler, Tanrı'nın bize verdiği bütün sözler, bütün tasarılar, onlar senin iyi olmanı. O istiyorsan iyi olasın. Ama gene söylüyorum, seçim senin. Seçim senin. Tanrı'nın sözü bütün dünya için sunulmuş. Rab Mesih bütün dünya için kendini kurban olarak verdi. Rab demek öğretmen, öğreti o bize. Nasıl hayatımızda doğru seçimler yapalım? O ne zaman çarmıha giderdi, onu düğdüler, kamçıladılar, küfür ettiler, tükürdüler, herhangi bir şey yaptılar. O isteyeydi, isteseydi, Tanrım deyip de, Baba deyip de, Tanrı'nın ordusunu arkasına alamazdı. Ne için izin verdi ona bu şekilde davransın? İzin verdi çünkü o bilerdi hangisi doğru. O bilerdi ki bu seçimi yaparak, dünyada bunu yaparak, o kendini başkaları için kurban sunarak Tanrı onu yükseltecek sağ tarafına. Ve bunu yapmadı çünkü sadece Tanrı'nın sağ tarafına yükseltti. O bunu yaptı çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi. Biricik oğlu verdi. Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu senin için verdi. Günahsız, küsursuz olduğu halde lanetlendi ve çarmıha gitti. O lanetlendi, sen özgür olasın. O lanetlendi, bugün sen bu seçimleri yapabilirsin. Ama ona rağmen dünyada o kadar insan var ki bu seçimleri yapmıyor. Ve isteme o yapmıyor. Ve bu tamamen onun kararı. Ama sen yapabilirsin. Niçin yapabilirsin? Çünkü sen buradasın. Ve ben sana konuşuyorum. Tanrı bugün sana konuşuyor. Ve son olarak söylüyorum. Hayatında iyi olanı ve iyi olanı seçmek istersen Mesih'in hayatına davet et. Rab, öğretmen ve kurtarıcı olarak. Amin.